Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Ben Sinan Aceroğlu ve Metin abiyle beraber bugün Hadımköy yolu Çakmaklı köyünde Muhammed Osman Sırac Seracettin Hazretleri'nin türbesine geldik. Kendisi bin sekiz yüz doksan yedi doğumlu. bin dokuz yüz, pardon bin sekiz yüz doksan, gelin bakalım.
Evet.
Doğum tarihini yanlış söylemeyeyim size. bin sekiz yüz doksan üç doğumlu ve bin, e, otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüz dört yaşındayken Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Evet.
Bu mübarek zamanında yaşamış büyük bir alimdir. Hemen ya hemen yanında Sultan annesi Amine Han Hazretleri yatıyor. O da doğum tarihi bin dokuz yüz kırk, ölüm tarihi yedi Kasım iki bin yirmi. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Yolunuz düşerse buraya sevgili Said abi bir konuşma yap inşallah. Buyur.
Yolunuz düşerse buraya bir uğrayın, bir Fatiha deyin. Allah rızası için.
Allah Allah'a emanet olun.
Evet.
Görüşürüz.